Üzümlerimiz kurudu. Suya bandıracağız üzümlerimizi. Suyumuz kaynadı. 6-7 tane yaprak defne yaprağımız var. Biraz da kekik koyacağız. Kekiğimizi çok az durduracağız içinde. Çok az da zeytinyağı koyduk. 1 yemek kaşığı kadar yeterli olacak. Üzümlerimizi suyun içerisine koyduk. Bir 5 dakika bekletip tekrardan süzeceğiz. Hazırladığımız suyumuzda üzümlerimizi 5 dakika beklettik ve tepsinin üzerine tekrardan serdik. 1-2 gün daha bekletip toplayacağız. Üzümlerimiz kurudu. Kavanozumuza koyduk. İçerisine de defne yaprağı koyduk. 2-3 tane daha defne yaprağı var. Onlar tam olarak görünmüyor. Çok güzel kurudular. Çok da lezzetli üzümlerimiz. Deneyen herkese afiyet olsun.